Herkese merhaba. Bugün terapiye neden gideriz? Biraz bunu irdeleyelim istiyorum. Hepimiz bilindiği üzere gün içerisinde pek çok olayla karşılaşırız. Ve bu olaylar sonucunda belirli düşünce kalıpları ortaya çıkar. Ve bu düşünce kalıpları da duygu ve davranışımızı etkiler. Öyle büyük etkiler ki kişi yaşamında bu düşünceler doğrultusunda büyük bir değişim yaşar. Ancak bu değişim olumlu olabilir, olumsuz olabilir ya da gri alanda olabilir. Şimdi tabii olumlu düşünme derken bu hayalperestlik ya da evrene pozitif mesajları kastetmiyorum. Gerçekçi bir yaklaşım. Gerçekçi yaklaşım aynı zamanda kişiye acı veren yaklaşım da olabilir. Ama kişinin yaşam kalitesini arttırma noktasında bu acı çok önemlidir. Elbette olumsuz tarafı da var bu sürecin ve olumsuz tarafta kişi haksız yere ve yanlış inançlar doğrultusunda kendini yargılayabilir, suçlayabilir. E şimdi sürekli kendini yargılayan, sürekli kendini suçlayan kişinin biz e, mutlu olmasını çok bekleyemeyiz. Yani hayatın içerisinde elbette mutsuz olacağımız çok anı var. Ancak kendini yargılıyorsa haksız yere, kendini suçluyorsa bu kişi e, asla ama asla mutlu olamaz. Tabii bu düşünce kalıpların ortaya çıkmasındaki temellerden biri yaşanılan travmalar olabilir. Bunun yanında aile yaşantısı çok önemli. Aile içinde nasıl yetişti? Bunlar çok kıymetli. Anne baba tutumu. Bunlar çok önemli noktalar. Bunlar kişinin hayatı boyunca pekişmişse ve farklı perspektif gösteren biri olmamışsa bu kişinin hayatını çok ama çok olumsuz düzeyde etkileyecektir. Evet, terapi bu noktada çok önemlidir. Terapi bize düşüncelerimizin gerçek olmadığını söyler. Ama aynı zamanda hayatımızı şekillendirme noktasında da çok kıymetli olduğunu bize söyler. Evet, neden gidiyoruz? Duygularımızı, düşüncelerimizi, kendimize yönelik yargılamalarımızı ya da çok olumlu bakıyorsak hayata bu böyle bir şeyin olmayacağını, bu konular hakkında yüzleştirme noktasında çok kıymetli. Ve ne oluyor aslında? Kişi görüyor ki kişi kendini tanımaya başlıyor. Ve bu tanıma ne kadar erken olursa